Ay asansörler de bozulmuş. Bu Aslı'yla Rüya'nın evi nereydi ya? Üf, çok yoruldum. Neredesiniz çocuklar? Ay şimdi zile bassam açarlar mı acaba? Dur bakalım. Bunları çocuklara vereyim ben. Merhaba. Ay niye gittiniz ya? Durun ben gelmiştim. Nereye gittiniz? Ay şu kapıyı da şöyle örteyim. Ha. Ya nereye gittiler? Az önce buradalardı ya. Allah Allah. Nereye gitti bunlar? Aslı, Rüya. Ya neredesiniz ya? Üf, şunları şöyle bırakayım. Dur bakayım, siz burada durun. Heh. Aslı, Rüya. Ay ellerim de koltuklarla çok uyumlu oldu. Nereye gitti bu çocuklar ya? Allah Allah. Gideyim de bir mutfağa bakayım bari. Oradalar mı acaba? Dur bakalım. 1, 2, 3. Hop. Nerede bunlar ya? Aslı, Rüya. Ay nereye gidiyorsunuz? Durun beni bekleyin. Bekleyin beni, durun. Aslı, Rüya. Ya babaları ya, hep senin yüzünden. Buraya gelmişlerdi bunlar. Nereye gittiniz? Çocuklar. Rüya'nın beşiği boş. Aslı'nın yatağı da boş. Clara gördün mü bunları? Nereye gittiler? Kız, Clara. Ay. Ya neredeydiniz siz? Ben sizi görmedim. Ya beni beklesenize ya. Durun ya. Ay. Ay yere düştüm ya. Ya niye beklemiyorsunuz? Bakın sizi kovalarken yere düştüm. Durun bakayım. Üf, nereye girdi bunlar göremedim de ya. Buraya mı girdiler acaba? Dur bakayım. Ha, buradalar kesin. Hop. Yoklar burada.
Burada burada burada. Gel gel gel.
Ya nereye gidiyorsunuz? Durun bakayım. Nerede bunlar? Burada da yoklar.
Muhammed bunları sen mi bıraktın?
Yakaladım sizi.
Hayır yakalayamadım. Çabuk kaçın.
Gelin bakayım. Ya niye bıraktınız?
Onları biz istemiyoruz.
Ya ben bunları Aslı'yla Rüya'ya getirmiştim ya.
Hayır.
Alın bunları.
Bana niye getirmedin?
Ya sana niye getireyim ben?
Yok ben sizden istemem bir şey almak istemiyorum.
Aslı, Rüya. Kızlar alın. Ya tamam sadece bunları alın alın ya. Al al Aslı. Ay elim sıkışıyordu ya. Yaramaz kızlar. Sadece bunları alın, bir şey yapmayacağım. Ay ne yapıyorsunuz?
Kaçın çocuklar kaçın.
Ay durun, göremiyorum.
Kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Aslı, Rüya sadece bunları alın diyorum size ya.
Ay düştüm. Kalkın kalkın.
Ay çocuklar düştü, şuna bak ya, yaramaz çocuklar. Ya babaları şunları alın sadece ya. Ya yorganı da buraya bıraktılar, şöyle koyayım ben ay. Ya bunları da buraya bırakayım. Nereye gitti bunlar? Durun bakayım. Mutfağa girdiler en son, kesin buralarda bir yerlerdeler. Ay şuna bak, Barbie'yi de kırmışlar yaramazlar. Aslı, Rüya.
Çocuklar gelin.
Babaları. Yakaladım sizi, durun.
Gelin.
Ya çıkmayın ya. Ya niye gidiyorsunuz?
Muhammed sen niye geliyorsun bizim evimize?
Ya ben çocuklara yoğurt getirmiştim, meyveli çilekli yoğurt.
Biz senin getirdiğin yoğurdu yer miyiz? Yedirir miyiz? Bana getirdin mi?
Hayır getirmedim.
O zaman hiç yemeyiz.
Ya ben Aslı'yla Rüya'ya getirmiştim ama.
Hayır, yaklaşma bize. Uzak dur bizden.
Ya gitmeyin, ben bir şey yapmayacağım ki size ya.
Mavi geldiğin gibi gider misin lütfen? Kapıyı açıyorum.
Ya hayır gitmeyeceğim. Ya hayır ya.
Durun çocuklar.
Ya gitmeyeceğim hayır.
Mavi çabuk çık.
Ya örtün gitmeyeceğim. Ya niye atıyorsun yoğurtları? Şuna bak dışarıya attı.
Çık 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 Mavi çık.
Ya yine kovdular beni ya. Ya bunları niye buraya attınız ya? Üf kirlendi hep. Çekilin bakayım.
Gelme evimize ya, gelme. Ya çıkmışken git işte ya.
Çekilin bunları mutfağa koyacağım, çekilin.
Aslı yaklaşma kızım çok.
Üf, yaramaz kızlar hep kirlendi dur.
Ya kapımızı da örttü. Ya Mavi çıkar mısın lütfen?
Ay. Şöyle koyayım da içine, onları yıkamadan yemeyin.
Aslı gel yanıma gel. Kızım ona dokunma, ona dokunursan.
Aslı Rüya. Niye onları dışarı atıyorsun kız, yaramaz kız.
Aslı ne yapacağız kızım ya? Buna bir şeyler mi yapacağız?
Aslı Rüya hadi gidelim de sizinle kartopu oynayalım aşağıda.
Kar topu kalmadı.
Hadi.
Dışarıda kar mı kaldı kızım?
Yok ya var kar, sen görmüyor musun?
Erciyes'e mi çıkaracaksın çocukları?
Evet Erciyes'e gidebiliriz.
Hayır. Kaykay mı yaptıracaksın?
Evet.
Benimle kıza bindirir misin?
Hayır ben seni hiç sevmedim babaları.
Biz de seni sevmedik. Siz bunu sevdiniz mi çocuklar? Sen sevdin mi?
Rüya hadi gel sen benimle birlikte gezmelere gidelim. Ya babaları ne yapayım ben bu oyuncağı ya, ne kadar çirkin.
Halit oynayın bizi. Al ya bunu. Oyna onunla işte.
Hiç sevmedim.
Ya niye atıyorsun Halit'imizi ya? O bizim en sevdiğimiz.
Ya Aslı Rüya, Aslı gel buraya.
Rüyanın en sevdiğimiz. Hayır hayır hayır. Hayır. Çocuklar kaçın.
Babalar o zaman sen gel.
Kaçın çocuklar kaçın.
Ay yakalayacağım sizi.
Kaçın.
Gelin buraya.
Durun durun çocuklar.
Rüya gel kız sen buraya gel.
Ya anneniz nerede yine ya?
Ya babaları sen gel o zaman. Gel buraya.
Beni sevmiyorsun sen zaten.
Aslı. Ya. Ya ne biçimsiniz siz ya?
Aslı yaklaşma kızım. Sen şu aradan
Ben size yoğurt getirmiştim, siz beni evden kovuyorsunuz.
kovuyoruz tabii. Seni sevmiyoruz. Sen iyi biri değilsin.
İstemiyorum ben. Ver kız Aslı, ver o ayıcığı bana.
Şuradan kaçın.
Hayır ver o ayıcığı.
Kaçın şuradan. Kaçın şuradan. Kaçın kaçın kaçın.
Ya versene ayıcığı babaları ver.
Kaçın çocuklar.
Ya versene ayıcığı ver.
Ben kaldım Aslı.
Babaları ver. O zaman ben de o zaman babanızı götüreceğim.
Aslı kaçın kaçın.
Gelin buraya babaları. Ver çabuk bana ayıcığı ver.
Aslı kaçalım. Aslı kaçalım.
Ay şunlara bak yaramazlar ya.
Kaçalım.
Siz gidin kaçın, ben de bu ayıcığı alıp giderim o zaman.
Git tabii.
Küstüm size de.
Ayıcı, dur ayıcı. Ayıcı bırakır mı acaba?
Adı ne bunun?
Halit.
Tamam Halit hadi birlikte gidelim biz. Yaramaz şeyler ya. Alın ayıcığınız da sizin olsun.
Ayıcımız da kurtardık ayıcımızı.
Gidiyorum ben. Bir daha da gelmeyeceğim. Öf. Yaramaz kızlar.